Pembe Teknoloji kanalından herkese selamlar. Bu videoda size iki farklı markanın kulaklık karşılaştırmasını yapacağım. Bir yanımda uygun fiyatlı fiyat performans ürünü diyebileceğimiz Huawei FreeBuds S E, diğer yanımda müzik camiasının içinde doğmuş popüler Beats Studio Buds var. Acaba pahalı kulaklık mı alsam, uygun fiyatlı kulaklık mı alsam diye kafası karışanlar varsa bu video içeriğini sizin için hazırladım. Ben çünkü kulaklık almadan önce çok kararsızdım. Acaba uygun bir şey mi alsam, pahalı alayım, yıllarca kullanayım mı vesaire diye. Şimdi dilerseniz bu iki kulaklık karşılaştırmasına ve incelemesine geçelim. İki kulaklıkta da ortak olan şeyler var. I P X dört sertifikası var. İki kulaklıkta da, ya ikisi de suya, tere, neme karşı dayanıklılığı var. Onun dışında iki kulaklığın da yirmi dört saat batarya ömrü var. Şimdi karşılaştırmalarına ve incelemeleriyle devam edelim. Beats markasının Studio Buds kulaklığıyla başlamak istiyorum. iki bin altı senesinde müzik camiasında, hip hop camiasında kaliteli bir isim doktor Dre tarafından bu marka kuruluyor. Ardından e, müzik camiasındaki dostları tarafından kullanıyor ve popülerliği artıyor. iki bin on dört senesinde üç nokta iki milyar dolara Apple satın alıyor. Apple kendi müziğini ve kendi teknolojisini entegre ederek üretim hayatına Beats devam ediyor. İsmine dokunmuyor bu arada. Beats bu şekilde kalıyor, bu şekilde devam ediyor. Bana ufak bir sabunu anımsatıyor. Avcumun içini tamamıyla dolduran bir yapısı var. Diğer kulaklık kutularına göre bana göre büyük geldi tasarımı. Tabii belki ellerim ufak diye büyük gelmiş olabilir. Elleri büyük kişilere normal de olabilir. Kaygan bir dokusu var. İnce beyazı, ay beyazı diyebileceğim çok tatlı renkte bir rengi var. Farklı renk seçenekleri de mevcut bu arada. Laciverti, pembesi, grisi, siyahı. Kutuya baktığım zaman Beats logosunun baş harfini hemen görüyorum. Altında bir Type-C girişi var. Buradan ürünü şarj edebiliyorsunuz. Onun dışında menteşesi çok kuvvetli. Yani kulaklığın kutusunun menteşesi çok kuvvetli. Yani kulaklık kalitesini hemen böyle menteşesinden anlatıyor gibi. E, ilerleyen yıllarda yani uzun kullandığınız zaman belki gevşeme yapabilir ama hiç öyle olacağı da benzemiyor. Kulaklığın tasarımına baktığım zaman çok ilginç, enteresan bir tasarımı var. Kulaklıkları elime aldığımda hangisinin sağ, hangisinin sol olduğunu e, right left yazılarından anlayabiliyorum. Onun dışında kulaklığı kutuya yerleştirdiğimiz zaman yine çok kuvvetli bir mıknatıs çekiyor kulaklığı. Bu da sağlam olduğunu gösteriyor. Bu arada şöyle bir şeye de değinmek istiyorum. Saten kaygan bir yapısı var. Ben ürünü bir haftadır deneyimliyorum videoda anlatabilmek adına. Çantama koyduğum zaman kırmızı cüzdanım vardı mesela. Bir baktım kırmızı cüzdanımın rengi geçmiş kulaklığa. Çok şaşırdım, üzüldüm. Allah'ım ne yapacağım dedim. Aldım bir bezle hemen böyle sildim.
Geri çıktı. Belki açık renkli olmasından kaynaklı ve böyle bir kaygan yapısının olmasından kaynaklı renkler geçiyor olabilir ama siliniyor da. Bu arada kulaklığın kutusunu aldığınız zaman elinize sıkı tutmanız gerekiyor. Kaygan olduğu için gerçekten elinizden kayma, düşme yapabilir. Ben bunu evin içerisinde test ettim. Yani gerçekten kayıyor. O yüzden sağlam tutmanız gerekiyor. Kulaklıkların her biri beş gram ağırlığında. Kulaklığın kutusu kırk sekiz gram ağırlığında. Peki kulaklık nasıl çalışıyor? Teknik özellikleri neler? Şimdi o kısma geçelim. Kulaklık nasıl çalışıyor? Kulaklığın ortasında ufak bir tuş var. Oraya basıyorsunuz. Telefonunuzda Bluetooth açıksa kolay bir şekilde eşleştirme yapabiliyorsunuz. iPhone'larla zaten çok kolay bir şekilde eşleşiyor. E bir uygulaması var. Android telefon kullanıcılar bu uygulamayı indiriyor. Uygulama içerisinde farklı mod seçeneklerini görüyorsunuz. İşte kutunun şarjı ne kadar kalmış, kulaklıkların şarjı ne kadar, oradan görebiliyorsunuz ama iPhone'larda, Apple'larda böyle bir uygulama yok. Uygulama koymamışlar. E, Apple kendi işletim sistemine entegre etmiş. Yani Bluetooth ayarları kısmından o uygulama içerisindeki özellikleri görebiliyor iPhone kullanıcıları. Ama Android kullanıcıları için bir uygulama indirme kısmı söz konusu. Kulaklığa güncelleme geldiği zaman uygulama içerisinden güncelleyebiliyorsunuz. Farklı mod seçeneklerine geçiş yapabiliyorsunuz. Aktif gürültü engelleme özelliği var. Pasif gürültü engelleme özelliği var. Şeffaf mod özelliği var. Birçok özelliği var. Fakat kızıl ötesi sensör yok. Yani kulaklıkta müzik çalarken kulağımızdan çıkardığımız zaman e, müzik kendisini durdurmuyor. Fakat şeffaf mod olması nedeniyle dışarıdan gelen e, gürültüleri rahatlıkla kulaklık kulağımıza bir şey çalarken duyabiliyoruz. Ama bence e, bu fiyata olmalıydı. Fiyatını da söyleyeyim hazır yeri gelmişken iki bin dokuz yüz T L idi. Yani şu anda değişmiş de olabilir. Çok fazla değişiyor bu arada. Kulaklığın üzerinde bir tuş var. Dokunmatik değil, basmatik diyebileceğiz. O tuşa uzun süre bastığımız zaman kulaklık transparan moduna alıyor kendisini. Uzun bastığımız zaman tekrar transparan modundan kendisini geri çıkartıyor. Ayrıca uygulama içerisinden modlara geçiş yapabiliyoruz demiştim ya. Uzun basarak yine geçişimizi ellerimizle de kontrol edebiliyoruz. İki kere tıkladığımız zaman müzik farklı bir müziğe geçiyor. Üç kere tıkladığımız zaman geriye geçiyor. Müzik, mikrofon ve ses kalitesine geçelim kulaklığımızın. Equalizer ayarı yok bir kere. Yani profesyonel olarak biz zaten sizin için güzel bir kulaklık ürettik. Equalizer ayarını da dinleyicilere bırakmak istemiyoruz demiş bunu üretenler. Film, müzik ya da herhangi bir video izlerken tertemiz stüdyo kayıtlarını kulağımıza veriyor. Gerçekten inanılmaz güzel. Yani ben bu kulaklıkla müzik dinlerken çok keyif alıyorum. Çünkü batarinin sesini, gitarın sesini, davulun sesini ayrı ayrı çok temiz bir şekilde kulağıma alıyorum. Ses kaydını ise normal standart bir düzeyde alıyor. Bas özelliği bir tık daha yüksek olması neticesinde E, tizi birazcık daha e, alt seviyede. Arama yaptığımız zaman ses boğuk geliyor. Yani uzak geliyor. Fiyatına göre şaşırdım. Aslında diğer özellikleri çok güzel ama arama yaptığınız zaman bu özellik beni biraz şaşırttı. Belki tasarımdan kaynaklı olmuş olabilir. Çünkü ucu çubuk kısmında olmadığı için ağzımıza birazcık uzak olduğu için tasarımından ötürü herhalde ses bir tık daha uzak geliyor, boğuk geliyor. Kulaklığımızın bataryasına geçelim şimdi. beş dakikalık şarj ile bir saat kullanabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir özellik. yirmi dört saat batarya ömrü var. Kulaklık kutusu iki saatte şarj oluyor. Aktif gürültü engelleme açıkken beş saat, kapalıyken sekiz saatte kulaklığı kullanabiliyorsunuz.
Şu anda sesimi Huawei FreeBuds S E kulaklığından alıyorsunuz. Kulaklığın mikrofonundan geliyor sesim. Ofis ortamındayız, stüdyo ortamındayız. Sadece klima açık. Birazdan caddeye dışarı çıkacağız ve oradaki ses performansını da duymuş olacaksınız. Beats Studio Buds'ın kulaklığını taktım. Mikrofonundan sesimi alıyorsunuz. Yine aynı ortamdayım. Ofis ortamındayım, stüdyo ortamındayım. E, bu şekilde geliyor sesim. Şimdi caddeye gidiyoruz. Şu anda dışarı çıktık. Beats Studio Buds var kulağımda. Mikrofonumdan duyuyorsunuz sesimi. Gürültülü bir ortamdayım. Arabalar geliyor. Şimdi arabalar geçiyor. Sesim nasıl geliyor, nasıl gidiyor onları size aktarmak istiyorum. Huawei FreeBuds S E kulaklığı kulağımda. E, kulaklığın mikrofonundan duyuyorsunuz sesimi. Gürültülü bir ortamdayım. E, yanımdan arabalar, araçlar geçiyor. Caddedeyiz. Şu anda sesim nasıl geliyor? Bunu size duyurabilmek adına çıktık, test ediyoruz.
Şimdi Huawei FreeBuds S E modelimizi anlatmaya geçelim. Kaygan bir yapısı yok, parlak bir görüntüsü var. Açık mavi turkuaz diyebileceğimiz çok ama çok tatlı bir renkte. İki renk seçeneği mevcut bu kulaklığın. Bir beyazı var, bir de bu rengi var. Ben bu rengini daha çok sevdim. Huawei markasının kapağında adını görüyoruz. Alt kısmında, arka kısmında Type-C girişi var. Buradan şarj edebiliyorsunuz. Onun dışında kulaklığı açtığım zaman yine menteşesi kuvvetli bir kulaklık. Ama tabii ki Beats'e göre bir tık daha az menteşesi kuvvetli diyelim. Madem karşılaşma yapıyoruz, bunları da söyleyelim. Ama tabii ki iyi, ideal. Kulaklığı salladığım zaman içinde herhangi bir oynama yapmıyor kulaklıklar. Bu arada beni en çok etkileyen görüntüye geliyorum şu an. Kulaklığın boylu boyuna yatıyor oluşu beni etkileyen görüntülerden birisi oldu. İnanılmaz güzel gözüküyor. Al beni kullan diyor yani. Bu arada kutunun başında kırmızı yanarsa beni şarj et diyor. Açık renk yanarsa kullanıma açıktır, kullanabilirsin demek istiyor. Kulaklıkların her biri beş virgül bir gram ağırlığında. Kulaklıklar kutu içindeyken kırk beş virgül sekiz gram ağırlığında. Kulaklık nasıl çalışıyor? Teknik özellikleri neler? Şimdi buna geçelim. Kulaklığın ortasında bir düğme var. Oraya basıyorsunuz ve Bluetooth'unuz da açıksa çok kolay bir şekilde telefonunuza eşleşme yapabiliyorsunuz. Yine bir uygulaması mevcut kulaklığımızın. Onu indirdiğiniz zaman hemen bir güncelleme istiyor. O güncellemeyi yapıyorsunuz ve devam ediyorsunuz. Güncelleme istiyorsa yine içinden güncellemeleri yapabiliyorsunuz.
Kulaklık bu arada dokunmatik ama dokunmatik özelliği çok kuvvetli çalışmıyor. Denedim. İki kere e, ard arda bastığınız zaman bazen algılamayabiliyor, bazen algılıyor. Algılamadığı zaman tekrar yapınca algılıyor ama iki kere ard arda bastığınız zaman e, müziği durdurabiliyorsunuz ya da dinlediğiniz herhangi bir şeyi durdurabiliyorsunuz. Ama yine uygulama içerisinden bu iki kere bastığım zaman ne olsun? İleri mi sarsın müzik, geri mi sarsın, bunu kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Bence zaten durdurma e, özelliğini kullanmaya gerek yok. Çünkü kulaklığın içinde siyah noktalar sayesinde kulaklık kulağımızdan çıktığı zaman bu algılıyor ve müziği hemen durduruyor. Geri taktığımız zaman bunu kolay bir şekilde tekrar müzik devam ediyor. Mesela diğer e, Beats Studio Buds'ta böyle bir özellik yoktu. Onun dışında aktif gürültü engelleme özelliği yok. Pasif gürültü engelleme özelliği var. Ergonomik bir yapıya sahip kulaklık. Kulaklık kulağımızdan düşmüyor. Ben spor yaparken iki kulaklığı da denedim. İkisinin de varlığı yokluğu bir. Yani ikisi de beni rahatsız etmiyor. Çift cihaz desteği bulunmuyor. Tek cihaz desteği var. Kulaklık kutusundan bağımsız olarak yanımıza alırsak beklemeye geçiyor. Gelelim müzik, mikrofon ve ses kalitesine. Ses kalitesine geldiğimiz zaman ses kaydı Beats'e göre bir tık daha geri planda kalıyor. Arama yapıldığı zaman konuşan kişinin sesi birkaç tık değişim söz konusu. Yani bas özelliği ön planda olduğu için bu kulaklıkta çok fazla böyle sesi tertemiz vermiyor. Tamam yine veriyor ama sesi olduğu gibi vermiyor. Bir tık değişiklikler söz konusu ama bu beni hiç rahatsız etmedi. Beats'e göre bu kulaklıkla daha iyi konuşma yapabiliyorsun. Çünkü kulaklık ucu çubuğu olduğu için, ağzımıza daha yakın olduğu için daha iyi konuşabiliyorsun. Yani ben bunu gözlemledim. Onun dışında e, fiyat performans ürünü olduğunu ben müzik dinlediğim zaman, film izlediğim zaman anladım. Oyun oynadığım zaman aynı zamanda. Sesi çok kuvvetli. Yani dinlediğim zaman müziği, son ses dinlediğim zaman çevredeki sesleri az duyuyorum. Bu güzel bir özellik. Batarya kısmına geçelim. Beats Studio Buds'ta hızlı şarj özelliği vardı. beş dakikada bir saatlik kullanım bize vaat ediyordu. Ama Huawei'de bu özellik yok. Hızlı şarj özelliği yok. Bunun olması birazcık kötü olmuş ama fiyat performans ürünü suçlamamak gerekiyor markayı. Kutu ile birlikte yirmi dört saat dayanma özelliği var bataryanın. Kutuyu şarj etmek isterseniz iki saatte tam full şarja ulaşıyor. Yine bu kısımda Beats'le aynı. Müzik çalarken altı saat, görüşme yaparken dört saat kullanım sunuyor. Bir yanımda Beats Studio Buds vardı. Diğer yanımda Huawei FreeBuds S E vardı. Fiyatlarına göre performanslarını nasıl buldunuz? Ben olsam Huawei FreeBuds S E modelini seçerdim. Gerçekten fiyat performans ürünü diyebileceğim bir kulaklık oldu. Beats Studio Buds pahalı birazcık ama marka değeri de olduğu için e, dolar kurunu da hesaba katarak e, pahalı olması normal gözüküyor olabilir tabii ki. Ama dediğim gibi ben Huawei FreeBuds S E modelini tercih ederdim. Siz şu anda hangi kulaklığı kullanıyorsunuz? Memnun musunuz? Siz alsanız hangi markanın kulaklığını almak isterdiniz? Yorumlarınıza bekliyorum. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hoşça kalın.